Peugeot'un 1983-1998 yılları arasında dünyanın 7 farklı ülkesinde 5.3 milyon adet üretilen, hem ülkemizde hem de dünyada efsane olmuş bir model. 1980'li yılların efsanelerinden olan GTI uzantısına sahip 205 GTI, 3 kapılı hatchback kasa tipine sahip olarak 1.6 ve 1.9 litre iki motorla üretildi. 1.9 GTI, 1.6 litre motorun uzun stroklu bir versiyonuydu. 128 beygir güce sahip olan bu motorda yağ soğutma sistemi vardı ve enjeksiyon sisteminin tasarımı bir miktar farklıydı. Her ne kadar 1.9 litre motor daha güçlü ve daha yüksek torka sahip olsa da 1.6 motor daha devirli çalışması ve iştahıyla oldukça beğeniliyordu. Ve kimi sürücüler kısa stroklu motorun daha eğlenceli olduğunu belirtiyorlardı. Ancak her şeye rağmen 1.9 litre motor tam bir efsaneydi ve daha yüksek hız ile beraber daha iyi bir hızlanma sağlıyordu. Farklı motorlara sahip versiyonlar arasında donanım farkları da mevcuttu. 1.9 GTI modelinde kumaş deri spor koltuklar, 4 tekerlekli disk frenler, 15 inç jantlar bulunuyordu. 1.6 GTI modelinde ise kumaş spor koltuklar, önde disk frenler ve 14 inç çapında jantlar bulunuyordu. Diğer taraftan daha düşük hacimde motora sahip olan daha hafif yalın bir 205 Rally modeli de GTI'nin karşısında farklı bir alternatif olarak yer alıyordu. 205 GTI modeli sadece yollarda değil, ayrıca rallilerde de adından bahsettirmiş bir model olarak öne çıkıyordu. Zaten binek aracın başarısını destekleyen etkilerden birisi de buydu. 1984-1986 yılları arasında 16 farklı yarış kazandı. Grup B'de yarışan bu araçlar 205 Turbo 16, E1 ve E2 araçlarıydı. Özellikle E2 versiyonu aracın üzerinde bulunan 450 beygirin üzerinde güce sahip olan motor ile 205 0-100 km hızlanmasını 3.4 saniyede tamamlayabiliyordu. Bu başarılı rally aracını onurlandırmak için Peugeot 1986 yılında 200 adet ile sınırlı ortadan motorlu 205 Turbo 16 yol versiyonu araç üretti. Bu modelde motor yarış modelinde olduğu gibi ortada yer alıyordu. Ancak gücü çok daha düşüktü.
1.8 litre 16 subaplı turbo benzin motor 200 beygir güce sahipti. 6 saniyede 100 km hıza çıkabilen modelin maksimum hızı ise 209 km saat olarak açıklanıyordu. 205 GTI modeli Peugeot'un bugüne kadar ürettiği en başarılı GTI modeli olarak öne çıkıyor. 106 GTI de dahil olmak üzere başka hiçbir GTI modeli bu derece ikonik bir araç olarak anılmadı ve bu gidişle de anılmayacak gibi görünüyor. Sunduğu saf sürüş zevki ve sadelik ile yarış geçmişi tüm markalar arasında da en önemli GTI modellerinden birisi haline getiriyor diyebiliriz.